Squad Buster videosu çekiyoruz. Bugün de. O videolarımı çok görüntüleme aldığı için çok sevindim arkadaşlar. Ama abonemiz az, onlar da yapın. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Önceki videomuzda, yani şöyle bir iki dakika önce Yıldız Sandığı açtıydık arkadaşlar. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi karakter seçiyoruz. Kardeşimle karşımda Squad Buster oynuyoruz. Şu an onu görmeye çalışıyorum. Arkadaşlar. Şu an nerede o göremedim de neyse. Evet. Tavuğu aldım arkadaşlar. Squad Buster seviyorsanız abone olup like atın. Evet arkadaşlar. Ama şu an dokuzuncu muyuz? Elmas al elmas. Lan bizim bir elmas ne? Tamam, biz hiç elmas toplamıyoruz. Biraz adamları öldürelim ya. Bu ne biçim iş? Altıya düştü lan. İki dakika. Bir şey öldürmeyle. Bombi kim lan? Bombi, bombi, bombi. Allah. Şöyle geliyor ya. Şimdi peşimizi bırakmaz bunlar. Vallahi ya. Arkadaşlar öyle bir zor ki. Oyuna gıcık oluyorum ben.
Bir.
Lan dokuza nasıl atıyor?
Bunu ben öldürdüm.
Uf. E seni yok etmişler.
Lan öldürdü be.
Arkadaşlar kardeş, kardeşim yok edildim ha. Ne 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 ne? Beni de yok ediyorlar arkadaşlar.
Evet ben bu kadar.
Arkadaşlar beni de yok edecekler. Olmaz. Hayır, hayır.
Arkadaşlar abone olun.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar alamıyorum. Melek. Arkadaşlar birinci olmam gerekiyor ya. Ya ne yapıyorum ben?
Halit benim için kaybet.
Hayır, yok edildim.
Kaybetsene. Kaybet.
Lan neden kaybedeyim?
Kaybet. Kaybet.
Ya.
Kaybet.
Ya Efe. Tekrar oynayacağım.
Hayır.
Birlikte devam edelim.
Hayır.
Zaten hiç kimse kalmamış.
Hmm.
Evet arkadaşlar, görevlerden şeylerimizi alalım.
Ya tamam ya Allah Allah.
Evet arkadaşlar alalım. Şunlarımızı da alalım. Kardeşimiz biraz deli, kardeşimiz biraz deli konuştuğu için onu önemsemeyin arkadaşlar.
Oğlum. Ben deli miyim lan?
Evet. Evet şimdi girelim maça.
Sensin o deli.
Hadi gir maça.
Deli. Deli. İnşallah bu çıkar.
Bunun yüzünden kaybettik zaten. Bir daha.
Oo, kaybettim.
Hadi güzel bir oyun. Arkadaşlar. Arkadaşlar deviye bakmayın, canavar gibi bağırıyor. Değil mi?
Sesini canavar gibi bağıran. Tam yakınımda benim.
Arkadaşlar ben alacağım onu.
Tamam.
Kesinlikle. Efe alır.
Arkadaşlar şuna bakmayın, şu birazcık kafası kırık.
Arkadaşlar bunun kırık yakayı. Yalancıya bak. Pis yalancı seni. Bizi yapamayacağım.
Nesine pis yalancı. Ben miyim o?
Evet. Sensin. Hayır, biri aldı.
Benim. Benim o. <laughs>
Elmas saçıyor arkadaşlar. Bedava alıyorum ama. Kardeşim bakın Pem seçmiş.
Ben alıyorum.
Pem'le oynuyor arkadaşlar. Ben de hepsini alıyorum zaten. Bana verdiği için hop. Arkadaşlar onu geçtik.
Sana veriyor bana.
Arkadaşlar onu geçeceğiz, merak etmeyin. Şimdi şuradan bir kutu alalım.
Hayır salak mısın? Arkadaşlar şuna bakmayın, bu birazcık mal kafalı.
Evet. Arkadaşlar yalancıya bak. Siz merak etmeyin. Onu ben icabına bakarım.
Sana ne lan? Sana mı kaçıyorsun?
Boş boş konuşuyor işte. Ha.
Lan bana ne vuruyor? Gel lan buraya.
Aa. Hayır hayır. Arkadaşlar geliyor. Gelsin de bir onu belleyeyim.
Ben mi belliyim?
Evet. Seni belleyeyim. Şu elmas kazanı benimki. Ha geliyor. Hayır, biri almış.
Gündemindi, gündemindi. Elmas kazası benim koçum.
Ne oluyor lan? Ne saldırıyorsun lan? Ne artistsin?
Ne yapıyorsun o? Hangi ses? Ha ha ha. Gündemindi.
Hmm.
Öldürelim. Bunları öldürelim.
Ya beni öldüren kişilere bakın ya. Arkadaşlar beni öyle yapmasalardı. Öne geçtim. Elmas kazanı benim olsun. Biri almış yine ya.
Benim o.
Hı. Ulan elmas kazanı orada olsun. Ya gider misin? Squad Buster'a gıcık oluyorum ya. Pislik. Ya. Ya o kim o bana vuran?
Al al.
Royal Kıvar öldüreceğim hepsini.
Al al al.
Şu an merak etmeyin.
<laughs>
Deli ya.
Ben miyim?
Elmas kasası açılsın, ben göstereceğim hepinize. Bir tane karakterim var. Hayır.
Ha, bir tane karakteri var.
Heh. Bekleyin. Boy binesi keseceğim şimdi. Hop. Gelin gelin. Patlat.
Hop gelin gelin.
Hayır.
Hoppala. Yok çekil lan. Onlar benim. Bırak lan beni.
Aha elmas kazandı, bıraktı deliler. Şimdi ben alayım da enayiler.
Ben de alayım.
Aha aldım. Son anda.
Ben de.
Sende de mi var?
Evet.
Bende de var.
Ama bende çok var.
Ben topluyorum bayağı elmas. Aa orada da varmış karşıda. Uy arkadaşlar bayağı elmasımız var.
Sen bir de benim elmasıma bak. Ali. Sen, sen bir de benim elmasıma bak.
Kaçsın? Ben sana buradan bakarım.
Kaç ya? Kaçım ya? Ben birinciyim.
Birinci kimmiş bakacağız arkadaşlar. Hep bunun yüzünden zaten. beş. Ne oldu lan dörtte beş. Uf destansı. Hadi güzel. dört kart. Arkadaşlar.
Çekti.
Aynen destansı benim de. Kaç çıkacak lan? Ne çıkacak? Aa üç tane var var. Benim gibi on altı tane. Arkadaşlar benim rekorum seksen dört falan. Bayağı çıktı bana. Bir ara. Arkadaşlar. Bir hediye alalım şuradan elmas yolunda. Tableti ve ben kostümü alabilirsem alacağım. Sade paketi.
Oyuna gireyim.
Hayır. Hayır. İptal.
Ben iptal ettim. Hadi hadi ya.
Hayır.
Yapamadım. Ay yanlış oldu.
Arkadaşlar ya şu deliye bakmayın.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ben canavarlarım.
Girmesini öğretiyorum lan arkadaşlara.
Aa hiç bilmiyorlardı. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bu kadardı.